Sözlerinizden şunu anlıyoruz. E, yaklaşık dört bin hastaya e, bir doktor düşüyor mevcut durumda, Bursa'daki evet. durumda. E, peki e, bu durum nasıl çözülebilir? Ne zaman çözülebilir? Önümüzdeki e, vadede e, çözülebilecek bir personel sıkıntısı mıdır bu? E, e, cevabı da Doktor Alper Türkbayrak'tan alalım. E, Bursa Tabip Odası Yönetim Kurulu üyesi.
Teşekkür ederim. <clears throat> Bugüne kadar yaşadıklarımız bundan sonra önümüzde neler olacağını bir açık göstergesi aslında. Bu sorunuzu yanıtlamadan önce aslında şu bilgiyi de paylaşmak istiyorum. Ee, bizler e, halkın sağlığını öncelleyen ve hekimlerin emeğini kutsayan herhangi bir sistemde veya uygulamada birinci basamakta çalışabiliriz. Bunun adı aile hekimliği uygulaması olabilir, sağlık ocağı sistemi olabilir. Bizler aile hekimi, genel pratisyen veya <clears throat> pratisyen hekimi olabiliriz. Bu önemli değil. Ama bugün içinde bulunduğumuz uygulama bunların hiç, hiçbirini karşılamamaktadır. Bu yüzden de bu tür bir aile hekimliği uygulamasına biz karşıyız. Yaşar arkadaşımın dediği gibi bu uygulamada sıkıntıları yaşıyoruz. Örneğin ben şu anda aile hekimliği yapıyorum ama Sağlık Müdürlüğü'yle bir sözleşme imzaladım. Dolayısıyla bir sözleşmeli hekimim ve gelecekle ilgili kaygılarım var. Çünkü bir yıl sonra nasıl bir ortamda karşılaşacağımı bilemiyorum. Ayrıca rekabete dayalı bir ortam bu. Ve en önemlisi de belki finansmanı. Finansman modeli genel bütçeden karşılanır değil, şu anda tam olmasa bile prime dayalı bir sistemi öngörmekte. Bugün yaşadığım iki e, anekdot aslında gelecekte bizleri ve halkı nelerin beklediğini açıkça göstergesi. Bunlardan birisi, yeşil kart sahibi olan bir hastanın hastanede muayene olup ilaçlarını karnesine yazdırdığını, yazdırmasına rağmen ve bu reçetede herhangi bir sıkıntı olmamasına rağmen bana gelmesi ve ilaçlarının tekrar benim tarafından yazılmasını istemesidir. Niçin bunu istemektedir? Çünkü o kişi hastanede muayene ücreti olarak vereceği katkıyı azaltmak istemektedir. Çünkü şu anda aile hekimlerinde yazılan reçete hasta bu e, ilacı aldığı zaman katkı payı ödememektedir. Bir diğer anekdotum ise yine bugün yaşadığım on sekiz yaşını bitirmiş bir Çocuğu olan anne bana gelerek ilaçlarını kendi karnesini yazdırmak istedi. Bunun sebebi de oğlunun on sekiz yaşını bitirmesi, halen tabii ki işsiz olması, sağlık güvencesinin olmaması ve ilaçları alacak durumu olmaması. Bu iki örnek bize halkın aslında sağlık konusunda ne durumda olduğunu gösteriyor. Bu uygulama, aile hekimliği uygulaması aslında bir yandan da e, birinci basamağın özelleştirilmesidir. Devlet, hükümetler aracılığıyla sağlığı kendi üzerinde bir yük olarak gördüğü bu sağlığı üzerinden atmaya çalışıyor. Benden önce konuşan meslektaşlarımın yaşadığı sıkıntılar da aslında bunların göstergesi. Sağlık sermayesinin bu alana daha fazla girmesi, sağlığın özelleşmesi, aile hekimliğinin özelleşmesi, birinci basamağın özelleşmesi, dolayısıyla sağlıksız bir ortama, bir kaos doğru bize sürüklemektedir. Bu aynı zamanda hekimlerin iş gücünü de artırmaktadır. İş yükünü de artırmaktadır. Yaşar arkadaşımın dediği gibi bizlere, aile hekimlerine verilen bu sayıdaki bir kişi sonuçta yoğun bir poliklinik olarak bize geri dönmektedir.
Aslında burada bir de parantez açmak gerekiyor galiba muayene ücretleri konusunda. E, belki toplumdaki algı şu anda çok da değil. Hani muayene ücretleri makul rakamlar bir milyon, iki milyon gibi ama e, zaman zaman biz de e, haberlerde, e, sokaklarda dolaştığımız zaman haber için e, insanın cebinde bir milyon olamayabiliyor. E, bu durumda e, bazı doktorlara göre de bu alınan muayene ücretleri sağlığın özelleştirmesinin başlangıcı. Yani e, bunun için çizilen bir üst limit var mı? Yani yarın bir gün e, muayene ücretleri yirmi milyon, otuz milyon oldu e, denmesini etkileyecek bir düzenleme var mı?
Şu e, bakanlığın çıkardığı <clears throat> yönetmelik bunu düzenliyor zaten.
Engelleyecek.
Şu anda e, devlet hastanelerinde alınan bir muayene ücreti var, sekiz lira. Özel hastanelerde alınan var, on beş lira. E, birinci basamakta, yani aile hekimliğinde şu anda alınan bir muayene ücreti yok. Ama e, bakanlığın çıkardığı yönetmelikle e, bunlar tekrar
Var galiba birinci basamakta da.
Şu anda yok ama Sağlık Bakanlığı en başta asla aile hekimliği sistemine geçtiğimizde herhangi bir katkı payı almayacağız demesine rağmen hatırlanacağı gibi iki yıl önce iki lira her başvuruda bir ücret almayı Sağlık Uygulama Tebliğine de koymuşlardı. Sonra tüketici dernekleri buna itiraz ettiler. O itiraz nedeniyle şimdilik alınmıyor.
Ama kesiliyor yine galiba.
Ama mahkeme kararıyla, yoksa Sağlık Bakanlığı'nın kararıyla değil, Sağlık Bakanlığı birinci basamakta aile hekimine başvuran kişiden dahi her başvuruda iki lira almayı Çalışma Bakanlığı ile birlikte daha öncesinde S G K aracılığıyla kararlaştırmıştı.
Ya da en azından ilacınızı almaya gittiğinizde eczanede kesiliyor.
Tabii. Zaten ne yazık ki buradan eczacı dostlarımızı da anmak lazım. Hani S G K'nın para toplama için kullandığı ücretsiz emek gücü olarak da eczaneler böyle bir işlev üstleniyorlar. Ha bunu bu ne kadar sürer? Yeni bir tebliğ, yeni bir uygulamayla birinci basamakta para almaya geçileceği kesindir. İnanmayanlar Almanya'ya ve diğer sosyal sigortanın uygulandığı ülkelere bakabilirler.
Evet, isterseniz son sözlerinizi alalım Alper Bey.
Ee, <clears throat> son söz olarak şunu söyleyebilirim. Ee, şu anda yaşadığımız sıkıntılar önümüzdeki yıllarda daha da artarak devam edeceğini ben öngörüyorum. Çünkü hem e, halk üzerinde hem de hekimler üzerinde müthiş bir yük var, müthiş bir e, baskı var. E, Sağlık Bakanlığı'nın eğer bu uygulamaları bu şekilde devam ederse e, ben sağlığımız açısından, hem halkın sağlığı açısından, toplumun sağlığı açısından hem de kendi sağlığımız açısından çok hoş ortamlar olmayacağını düşünüyorum.
Evet, teşekkür ederiz. E, ve e, sağlık sistemi